Herkese merhaba. Bugün sizlere Endüstri Mühendisliği ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği eğitimi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle endüstri mühendisliği nedir ve endüstri mühendisleri ne iş yapar? Bunlardan bahsedelim. Endüstri mühendisliği insan, bilgi, malzeme, ekipman, para ve enerji gibi kısıtlı kaynaklardan oluşan sistemlerin tasarlanması, planlanması, geliştirilmesi ve yönetilmesi ile ilgili disiplinler arası bir mühendislik dalıdır. Endüstri mühendisliği, iş gücü, zaman, para, malzeme, enerji gibi kaynakların verimli kullanımına mühendislik hizmetlerinin ve sistemlerinin kalitesini arttırmaya yönelik çalışmalarda bulunur. Endüstri mühendisleri, mühendislik yaklaşımıyla sistemin bütününü göze alarak önce sistemler arasındaki etkileşimleri kavramakta ve sonrasında içinde insanların ve güncel bilgi teknolojilerinin yer aldığı yaklaşımlar geliştirerek problemleri çözmektedir. Peki endüstri mühendisleri hangi sektörlerde çalışma imkanı bulabilmektedir? Savunma sanayi, enerji, bilişim teknolojileri, insan kaynakları, bankacılık ve finans, perakende, danışmanlık, akademi, dayanıklı tüketim ürünleri, üretim, sağlık, lojistik, kamu, gıda ve içecek, otomotiv, telekomünikasyon ve daha birçok sektör endüstri mühendisleri için çalışma alanı olabilmektedir. Peki neden Yıldız Teknik Üniversitesi? Yıldız Teknik Üniversitesi 1770 akademik personeli ile güçlü bir akademik kadroya, 11 fakülte, 3 enstitü, 679 idari personel ve 293 laboratuvar ile nitelikli bir altyapıya, 26.551 lisans öğrencisi ve 65 aktif öğrenci kulübü ile gelecek vadeden bir potansiyele sahiptir. Şimdi de Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden biraz bahsedelim. Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü 1983 yılında kurulmuş ve %30 İngilizce ve %100 İngilizce olmak üzere iki lisans programıyla eğitim öğretime devam etmektedir. %100 İngilizce programımız ise öğrenci alımına 2013-2014 güz yarı yılında başlamıştır. Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümümüz kadrosunda 10 profesör, 10 doçent, 5 doktor öğretim üyesi, 1 doktor öğretim görevlisi ve 14 araştırma görevlisi bulunmaktadır. Bölümümüz Mühendislik Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği MÜDEK akreditasyonuna sahiptir. MÜDEK, Avrupa Mühendislik Eğitimi Akreditasyon Ağı asil üyesidir. Almış olduğumuz akreditasyon sayesinde bölümümüz diplomaları Avrupa ülkeleri, Avustralya, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Çin, İrlanda, Japonya, Güney Kore, Malezya, Rusya gibi birçok ülkede geçerlilik kazanmaktadır.
Bölümümüz lisans eğitim programının yanı sıra endüstri mühendisliği, sistem mühendisliği, mühendislik yönetimi, işletme mühendisliği, teknoloji ve inovasyon yönetimi, iş güvenliği yüksek lisans programlarında eğitim vermekte olup endüstri mühendisliği doktora ve iş güvenliği ve işçi sağlığı doktora programları ile aktif olarak lisansüstü eğitimine devam etmektedir. Endüstri Mühendisliği bölümü, üniversitemizin sunmuş olduğu imkanlardan biri olan işletmede mesleki eğitim kapsamında uygulanan Co-op modelinden de aktif şekilde faydalanmaktadır. Co-op modeli, geleneksel stajın yeniden tanımlanmış inovatif bir halidir ve üniversite ile iş dünyası arasındaki bağı daha organik biçimde içselleştirerek kuvvetlendirmeyi amaçlar. Bu model ile üniversite, co-op yapmak isteyen öğrenci ile uygun sektördeki işvereni tanıştırır. İşveren de aradığı nitelikteki öğrenciyi co-op eğitimi süresinde iş hayatına hazırlamaya başlar. Ayrıca araştırmalara göre co-op eğitimi uygulayan üniversitenin ilerleyen yıllarda tercih edilme oranı yükselme göstermektedir. Endüstri Mühendisliği bölümünün co-op kapsamında Bin Yatırımlar Holding, Akkar Silah Sanayi, Altınay Savunma, Anadolu Isuzu Otomotiv Sanayi ve Ticaret, Bias Mühendislik, Somkar Otomotiv, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ve daha birçok firma ile anlaşması bulunmakta ve yapılan anlaşmaların sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Bölümümüz çift anadal ve yandal programlarına imkan sağlamakta ve önem vermektedir. Çift anadal, öğrenim gördüğü ön lisans ya da lisans programında üstün başarı gösteren öğrencilerin esas programlarına yakın içerikteki ikinci bir programın derslerini de başarıyla geçerek çift diploma almalarını sağlayan uygulamadır. Bölümümüzde Türkçe ve İngilizce programları dikkate alınarak birçok farklı bölümlerin öğrencileri çift anadal kapsamında kabul etmekte ve öğrencilerimize de bu programlarda çift anadal yapma imkanı sunmaktadır. Yandal programı ise üniversitemizde bir lisans programına kayıtlı öğrencinin üniversite içinde başka bir lisans programında belirli bir alana yönelik sınırlı sayıda dersi tamamlamak suretiyle diploma yerine geçmeyen, eğitim aldıkları alanda sadece başarı belgesi alabilmesini sağlayan programdır. Bölümümüz Yıldız Teknik Üniversitesi bünyesindeki tüm bölümlerden Yandal kapsamında öğrenci kabul etmektedir. Bölümümüzün değişim programları kapsamında sunduğu imkanlar da oldukça geniştir. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğrenim görenler ulusal ve uluslararası değişim fırsatlarından yararlanabilmektedir. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin çok ve çeşitli sayıda uluslararası hareketlilik programları öğrencilerimize sayısız fırsatlar sunarak öğrenimlerine ek değer katacak, mezuniyet sonrası da farklarını ortaya koymalarına yardımcı olacaktır. Uluslararası değişim programlarından Erasmus Plus programı, eğitim, gençlik ve spor alanlarını kapsayan Avrupa Birliği'nin hibe programıdır. Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünün Almanya, İspanya, İtalya, Portekiz, Romanya, Danimarka ve Macaristan'daki çeşitli üniversiteler ile Erasmus Plus değişim programı için anlaşmaları bulunmaktadır.
Bir başka uluslararası değişim programı olan Free Mover ile de kapsama dahili yükseköğretim kurumlarıyla başta öğrenci ve öğretim elemanı değişimi olmak üzere çeşitli akademik işbirlikleri ve uluslararası ortak eğitim programları geliştirilmesine yönelik faaliyetler yürütülmektedir. Mevlana ve Farabi değişim programlarına katılım da yine bölümümüzün sunduğu imkanlar arasındadır. Mevlana Değişim Programı, yurt içinde eğitim veren yükseköğretim kurumları ile yurt dışında eğitim veren yükseköğretim kurumları arasında öğrenci ve öğretim elemanı değişimini mümkün kılan bir programdır. Farabi Değişim Programı ise üniversite ve yüksek teknoloji enstitüleri bünyesinde ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde eğitim öğretim yapan yükseköğretim kurumları arasında öğrenci ve öğretim üyesi değişim programıdır. Endüstri Mühendisliği Bölümü laboratuvarlarıyla da öğrencilere katkı sağlamaktadır. Bölümümüz bilgisayar laboratuvarları dışında simülasyon ve proje yönetimi, iş etüdü ve ergonomi, kurumsal kaynak planlaması laboratuvarlarına sahiptir. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde sanat, spor ve kültür gibi birçok alanı kapsayan birçok resmi öğrenci kulübü ve ders dışı etkinlik grubu bulunmaktadır. Köklü geleneklerden çağdaş kültüre kadar uzanan geniş bir yelpaze içindeki bu kulüplerin hepsi öğrenciler tarafından yönetilir. Üniversite bu etkinlikleri bireyleri özerklik ve kendine güven ruhuyla beslemek amacıyla desteklemektedir. Bölümümüz öğrencileri de Kalite ve Verimlilik Kulübü gibi öğrenci kulüplerinin yönetimden aktif üyeliğine kadar birçok alanında faaliyet göstermekte ve düzenli etkinlikler düzenlemektedirler. Kısaca endüstri mühendisliği ve Yıldız'da endüstri mühendisi olmak bu şekildeydi. Yeni dönemde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız.